Herkese günaydın arkadaşlar. Zeynep yatıyor. Şu anda şimdi Zeynep'i kaldıracağım. Sabah delirdi. Saat saat sekiz kırk dokuz biz kalktık. Tabii ki beni de kim kaldırdı? Sabah. Ben gerçekten kalkmak istemedim. Şimdi kalkacağız, ineceğiz, sonra yüzümüzü yıkayacağız falan. Bugün çok işimiz var. Zeynep kalk, vloğa başladım artık. Zeynep en sonunda kalktı. Merhaba arkadaşlar. Zeynep ben çok uykusu var çünkü akşam yatamadık. Baksana dudağımı telefon düşürdüm. Telefon dudağımı düşürdüm. Dudağımı. Neyse arkadaşlar, biz şimdi kalkacağız ve giyineceğiz. Sonra saç, Zeynep saçını tarayacak, ben taramayacağım. Çünkü gördüğünüz gibi benim saçım böyle örülmüş. Zeynep hadi kalk. Biz kalkıyoruz arkadaşlar, giyinip geleceğiz. Yok hadi sen kalk. Evet arkadaşlar, şu anda ben giyindim ve Zeynep'in giyinmesini bekliyorum burada iki saat.
Yalancı.
Giyin, göstereyim mi size? <laughs> Giyinmeyecek. Neyse arkadaşlar, Zeynep giysin, ben kamerayı yine açarım. Evet arkadaşlar, Zeynep iki saat oldu giyindi.
Evet arkadaşlar, giyindik.
Ben hazırım. Sabahattin de şöyle orada gördüğünüz gibi duruyor. Şöyle şöyle çizgi film izliyor.
Hadi bakalım.
Ve bize nereye gidiyoruz? Zeynep saçını tarasını öyle gidiyoruz.
Hayır, ben şey
Ben bu arada Zeynep giyinir ki ben şu, şu kadar çözdüm ve saçımı taradım. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekemeyeceğiz. Tabii ki de bugün şaka günü arkadaşlar, şaka. Hadi benim düşürdüm.
Şaka. Hayır, biz aslında bilmiyorduk, dediler ki bize halamız e, gece üçte gelmiş, e, hani çağırıyormuş, bize şoka girdik yani. Dedem nasıl büyük bir şey dediyse.
Neyse. Tamam. Evet arkadaşlar, biz dişlerimi fırçalayıp geleceğiz. Kapat.
<laughs>
Kamerayı kapat. Şöyle güzel tut, kapat.
Dara biz geldik. <laughs> Evet arkadaşlar çok soğuk ve donduk. Şimdi arkadaşlar saçlarımız, Zeynep saçını tarayacak.
Muhtemelen.
Zeynep'i görüyorsunuz. Çok çok.
Saçım çok dağınık. Ve tararken de benim saçım biraz uzadı. Ne çok buraya kadardı saçım. Şimdi buraya kadar.
Evet, Zeynep'in bayağı kısa saçı. Ben şöyle kendimi çekeyim birazcık arkadaşlar.
Şimdi
Evet.
çek.
Evet arkadaşlar şu anda e, şey diyeceğiz.
Nokta yapacağım.
Makyaj yapacağız ve ben de makyaj malzemesi çıkaracağım.
Ben fondötenden bir tık koyacağım çünkü alerjim var.
No, alerjisi varmış.
Var gerçekten.
Yalan söylüyor çünkü bugün ya, şaka günü.
Hayır var. Alerjim var gerçekten. Bugün şaka günü değil. Bugün şaka günü değil. Söylüyorum gerçekten alerjim.
Neyse arkadaşlar ben makyaj malzememi bulup geleceğim.
Hmm.
Neyse arkadaşlar.
Ben şöyle bademli bir kremle başlıyorum.
Ben sadece buradan koyacağım. Neden çünkü hiçbir şey yeri bağlı olsun. Zeynep'ten Zeynep'ten sadece yapacağım.
Krem. Krem. Ve krem makyajı çok iyi bir şey yani. Size makyajlarda kullanıyorsanız yorumları, ah yorumlar diyorum. Bizim yorumlar kapalı.
Ben bugün açarım onu.
Tamam, Kuzenler T V'den açık mı? Kapalı galiba.
Zaten biz Kuzenler T V'den çekiyoruz.
Evet ama Kuzenler T V'den açık mı?
Hayır.
Tamam, oradan açarsın. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü bende iki abone var. Tamam, bu kadar krem yeter zaten.
Çok yağlı oldu arkadaşlar. Ben sadece Zeynep'in süngerine
Evet, bu kadar krem yeter çünkü ben fondötenden az bir şey koyacağım zaten. Şöyle göstereyim. kırk gram mı milimetre mi?
ya bakayım.
kırk şey.
kırk miligramlık bu arkadaşlar.
kırk miligram.
Evet arkadaşlar bu Zeynep'in süngeri.
Sünger.
Şöyle.
Sünger sünger.
Evet ama bu da katman değiştiriyor.
Çünkü neden? Mendilden. <laughs>
Arkadaşlar burada pek e, şey satılmadığı için
Evet, koronavirüsten dolayısı.
bütün marketler kapalı. Zeynep de bitki dakika istedi, o yüzden alamadık.
Evet, çünkü benim
Artık marketler açıldığında alırız.
evet, bence. Ama onda e, e, sünger var yani. Tam yani kullanabilirsin.
Fondöten kullanabilirsin benden de. Sorun değil. Ben elimle yayacağım. Ama alnıma süngerle yaymak istiyorum. Çünkü ve burnuma, çünkü e, burnumla alnım. Aynen şöyle.
Ben hazırım.
Burnumla alnım elle çok kötü dağılıyor yani.
Ben hazırım.
Süper.
Ben hazırım.
Hazır mısın? Ruj falan koymayacak mısın?
Rus'am deli sabah sabah Rus.
<laughs> Yok artık. Şaka şaka. Şimdi ben ruj koyuyorum. Öz beni uyandırdığın için teşekkürler.
Bu arada arkadaşlar biz yedi buçukta kalkacaktık. Akşam saat beşte uyuduğumuz için kalkamadık.
Evet. Burada gece beş, beşinde uyuduk. Ben zor kalktım gördünüz ki.
Neyse arkadaşlar Zeynep makyaj yapsın. Birazcık.
Sen kapat kamerayı, ben makyajımı yapıyorum.
Tamam.
Ya telefon.
Evet arkadaşlar. Zeynep bir sus ya, deminden beri konuşuyor. Evet arkadaşlar ben şu anda telefonumu aramaya gideceğim. Arkadaşlar şu tatlını. Ağzı çıkar.
Kırmızı dudakları var.
Dudakları.
Merhaba arkadaşlar. Hadi yap sen de merhaba de arkadaşlarımıza. Merhaba arkadaşlar. Deli ya bu çocuk çok
Ah çok tatlı.
Uuu, arkadaşlar bakın bakın.
Oğlum korkuyor şimdi ya. Bak gözlerim.
Evet makyajını bu Zeynep bozmuş. Şöyle saat kaç oldu gerçekten hiçbir fikrim yok. Saat dokuz, dokuz dakika geçiyor, bende yüz prosent var. <laughs> Zeynep ne yaptı? Bir bakmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar gözlerini gördünüz mü ne yapmış? Bu maskeyi çıkar lütfen ya.
Tamam.
Videoda maske takınıyor. Evet arkadaşlar ben şu anda telefonumla telefonumla vakit geçireceğim.
Gitme, seni seviyoruz, gitme.
Dedi. Aa yirmi olmuş. dokuz yirmi ve biz hala hazır değiliz. Evet arkadaşlar ben şu an telefonumla birazcık oynayacağım. Zeynep de makyajını yapsın.
Ben makyajımı yaptım zaten.
Tamam ben telefonumla oynayacağım.
Evet arkadaşlar, e, bu video çok uzun olacak diye montajlayamayacağız. Şimdi e, ben de biraz e, YouTube'la veya TikTok'la ilgileneceğim. Bu yüzden
Bu arada arkadaşlar gelin birazcık. Şöyle göstereyim size benim TikTok hesabımı, lütfen takip edin. Çünkü çok az takipçim var.
ya yüz otuz iki takipçi ya. Bende de seksen bir takipçi yani.
Ama
seksen bir mi?
Zeynep bana çok hava bak bende daha çok takipçi var. Çünkü Zeynep'ten Zeynep'in ta daha çok ta, ta, takipçi.
Yazıyorlar sana.
İki kişi video beğenmiş. Çünkü Zeynep
Ne zaman yeni attın? Dün akşam mı attın? Olamaz. Ne titrettin ya? Arkadaşlar ben de biraz TikTok'la ilgileneceğim.
yüz otuz iki değil yüz otuz altı.
Yok artık.
Lütfen takip edin. Hiç takipçim yok. Ee, Zeynep
Görüyor musunuz? yüz otuz altı takipçisi var. Yine de doymuyor. Sanki para gelecek de. yüz otuz.
belki gelir. <laughs> Şaka yapmıyorum arkadaşlar. Ben TikTok'ta para hiç yapmıyorum. Zeynep zaten seksen bir takipçisi. Ve on bir like almış.
Beni takip edin. Ben de seksen bir var onda.
Bir, bir video bir ağzını kap.
yüz otuz altı. Arkadaşlar beni takip eğer etmek istiyorsanız yok artık.
Şöyle.
Zeynep Sabri abone olabilirsiniz. seksen bir takipçi.
Hayır, şöyle çekim birazcık. Arkadaşlarımız görsün.
seksen bir takipçim var.
Algılamıyor çok arkadaşlar. O yüzden ben onun ismini şuraya koyacağım. Benim ismini de benim ismimi buraya koyacağım.
Şuraya koy.
Benim ismimi buraya koyacağım.
Ve şurada yukarıda fotoğrafımız çıksın mı?
Evet tamam, burada da bir fotoğraf.
Tamam hadi şurada.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Fotoğraf gitti.
Unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Sizi çok seviyoruz.